Merhaba sevgili arkadaşlar. 2025'i bitirirken, 2026'ya hazırlanırken bu senede bırakmak istediğimiz bir takım olumsuz duygulardan bahsedip yeni seneye de daha duygusal dayanıklılığı güçlü bir şekilde girebilmek için neleri hayatımıza sokmalıyız? Bu videomda bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi genellikle her sene bitişinde ve yeniyıl başladığında içimizde şöyle bir heyecan olur ve yeni temiz bir beyaz sayfa açarak kendimiz için yeni senede yeni bir ben listesi oluştururuz. Bunları yaparken de ben diyorum ki daha teknik şeylerden uzak kalalım. Biraz daha aslında duygusal tarafımızdan kendimizi güçlendireceğimiz şeyleri ön plana alalım. Öncelikle bence bu senede bırakmamız gereken, önümüzdeki seneye taşımamamız gereken bir takım başlıklar var. Bunlardan birazcık size bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 10 tane başlığımız var. Hızlı hızlı geçmek istiyorum ki videodan sıkılmayasınız. Bunlardan ben en çok anlattığım ve çok önemsediğim başlıklardan bir tanesi mükemmelliyetçi olmaktan vazgeçmek. Çünkü mükemmelliyetçilik hayatımıza ciddi bir yük katar. Hem fiziki hem de zihinsel bir yük. Ve bu yükle kafamızı meşgul ettiğimiz süre zarfında da hiçbir işle tam olarak verimli uğraşamayız. Ve mükemmelliyetçilik bir diğer başlığı, yani erteleme duygusunu da davranışında hayatımızın içine sokuyor ne yazık ki. Her ikisi de bizi hayatın içine girmekten, deneyim kazanmaktan alıkoyar. Bu nedenle toplum içerisinde her ne kadar böyle başarıyla mükemmel olmak birbirine yakın düşünülse de ne yazık ki birbirlerini iten iki kavramdır. Eğer biz kendi başarımızı yaşamak ve hissetmek istiyorsak mükemmelliyetçi olarak değil, ertelemeden harekete geçerek bunu sağlayabiliriz. Bir diğer başlığımız da sürekli evet deme alışkanlığımızdan vazgeçmek. 2025 yılında belki daha fazla sevilmek, yalnız kalmamak, uyumlu, rahatsız edici bir insan olmamak için fazlasıyla ailen içerisinde ya da arkadaşların ya da iş yerindeki insanlara evet demiş olabilirsin. Bu sene 2026'ya geçerken lütfen bu çok evet deme alışkanlığımızdan bir vazgeçelim. Olabildiğince fazla evet demekten kaçınalım. Bunun tersi her şeye hayır diyelim, her şeye hayır diyelim değil. Evet, hayır diyebilmek çok önemli ama bunu da farkındalıklı ve bilinçli yapmak çok kıymetli bizim için. Çünkü bu sefer her şeye hayır dediğimiz zaman da sosyal ilişkilerimiz bozulabilir. Bunu kendi bilinçli sınırlarımızı oluşturarak yapmak, her şeye evet dememek, bilinçli farkındalıkla oluşturduğumuz alan içerisinde hayır diyebilme becerisi geliştirmek yine bizim için 2026'da mottolarımızdan birisi olsun.
Geçmişin pişmanlıklarını sürekli düşünmek, hatta zihnimizin içine sürekli bu konuyla ilgili konuşmak. Danışanlarımın çoğunda bununla karşılaşıyorum. Sürekli geçmişle ilgili olayları, konuları, kişileri keşke öyle yapmasaydım, keşke böyle davranmasaydım, keşke şöyle konuşmasaydım gibi diyerek hayıflanarak kendilerini yiyip bitiriyorlar. Oysa ki geçmişe yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Geçmiş yaşandı ve bitti. Şimdi ve bundan sonrası için birçok şeyi değiştirme gücüne hala sahipsin. Bu nedenle geçmişle yaşamak yerine, geçmişle ilgili hayıflanmak ve keşke demek yerine geleceğe odaklanmak, şimdiye odaklanmak çok ama çok daha kıymetlidir bizler için. Bir diğer başlığımız toksik ilişkiler ve ortamlardan uzak durmak. Yine bu sene herhalde en çok konuşulan şeylerden bir tanesi de bu toksik ilişkiler, toksik bağlar, zararlı bağlar, kendimizi değersiz ve mutsuz hissettiren ilişki ağları. Toksik insanlardan ve toksik ortamlardan uzak durmak için gerçekten çaba sarf etmemiz gerekiyor. Çok bilinen bir şey var, biliyorsunuz ki aslında sizin mizacınız, karakterinizi oluşturan ve besleyen şeylerden bir tanesi etrafınızdaki o etkili 5 kişidir. O etrafınızdaki o 5 kişiye bir bakmak lazım. Nasıl insanlar? Eğer bunu insanlar size kendinizi değersiz hissettiriyorsa o zaman bunlardan uzak durmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Uzun süre değersizlik duygusu bizi hasta eder. Bu nedenle toksik ilişki kuran kişilerden ve bu kişilerin bulunduğu ortamlardan uzak duracağız. 2025'te bu insanları, bu ilişkileri ve bu kurduğumuz bağları geride bırakacağız. Bir diğer başlığımız sosyal medya kıyaslamaları yapmak. Bu da bizi yine son zamanlarda en çok konuştuğumuz konu başlıklarından bir tanesi çok mutsuz ediyor. Evet, sosyal mecralarda olacağız. Buradan kaçamayız artık, bir iletişim aracı çünkü bu ve yapay zeka ile birlikte gelişen bu sosyal mecraların gücü bizi daha da bu alanlarda duygusal bağ kurmaya doğru da yönlendiriyor. Bu nedenle burayı yok saymak değil ama buralardaki kıyaslamaları yaparken kendi hayatımızın gerçekliğinin ve bu gördüğümüz şeyin gerçekliği arasındaki farkı da unutmamamız gerekiyor. Çünkü gerçek hayat bambaşka bir şey. Orada gördüğüm şeyler vitrinde gördüğümüz şeyler gibidir. Bu nedenle herhangi bir mağazanın vitriniyle kendi hayatımızı kıyaslamıyorsak o zaman sosyal mecralarda gördüğümüz görsellerde de kendi hayatımızı kıyaslamamalıyız. Kendimize karşı acımasız olma davranışından da 2025'te vazgeçelim ve bunu orada bırakalım lütfen. Çünkü insan en çok kendini sabote ediyor. Ben çalıştığım danışanlarımda yine en çok bunu görüyorum ve seneyi bitirirken istiyorum ki bunu yapmayalım. Çünkü Kendimize ne kadar acımasız ve sert yaklaşıyorsak o kadar yaşamımız kalitesizleşiyor. Burada biraz daha kendimize şefkatli yaklaşmamız, nezaketli yaklaşmamız, hatta kendimizle bile iletişim kurarken daha nezaketli olmamız çok ama çok kıymetli sevgili arkadaşlar. Genelde insanlar kendileriyle ilgili bir sorunu anlatırken zaten işte beceriksiz ben, zaten kafasız bir insanım ben deyip kendimizi baltalamak süreç içerisinde o söylediğimiz her şeye inanmamıza neden olur. Bu nedenle lütfen kendimize karşı daha az acımasız olalım ve yeni seneye daha yapıcı, daha öz şefkat bilinci yüksek bir şekilde girelim. Gelecekle ilgili kaygılı olmak ve felaketlere inanarak bunları gerçekmişçesine yaşayarak kaygılanmak. Evet, dünyada bir sürü kötü şey oluyor ve bitiyor. Bazen hayat bizi zorluyor. Ama unutmayalım ki bu sadece bizim başımıza gelmiyor. Yani büyük toplumsal felaketlerde toplum etkileniyor. Ailesel felaketlerde aile üyeleri etkileniyor. Evet, bireysel sıkıntılarda da biz de etkilenebiliyoruz. Ama unutmayalım ki hayat zaten pürüpak, sadece mutlulukların yaşandığı bir yer değil. Ve dünya sürekli bizim kaygılanmamıza neden olacak şimdiye kadar insanlık tarihinde bir sürü olay yaşamış ve geçirmiş. İşte bu nedenden dolayı felaketlerden korkmak ya da olmayan, henüz ortada olmayan felaketler için endişelenmek yerine bir şey başıma gelirse bunun üstesinden gelmek için elimden geleni yapabilirim özgüvenini geliştirmek, duygusal dayanıklılığımızı arttırmak çok daha kıymetlidir. Bir şeyle ilgili çok kaygılandığımız zaman herhangi bir sorunu çözmüş olmuyoruz zaten. Ve kaygılarımızın büyük bir çoğunluğu, %90'ı zaten gerçekleşmiyor. Yapılan bütün araştırmalar gösteriyor ki insanların kaygılarının büyük bir kısmı gerçek değil aslında. Ve bir gün önceki kaygılarınızı bir gün sonraya da taşıyarak bir kaygı yumağını büyütmekten başka bir işe yaramıyor. İşte bu nedenle çok kaygılandığınız zaman bunun ne kadarının gerçek, ne kadarının gerçek olmadığına bir bakın istiyorum. Ve geriye kalan gerçek kaygılanmanıza neden olan sorunla ilgili de ben bunun üstesinden gelebilir miyim? Bunu aşabilmek için ne yapmam gerekiyor? Destek almak mı gerekiyor? Destek almam gerekiyorsa kimlerden alabilirim? Bir yardımla bunun üstesinden gelebilir miyim? Ya da bunu sürece yayarak kademe kademe üstesinden gelebilir miyim gerçekliğine odaklanmak çok daha bizi aslında rahat hissettirecek bir davranış modelidir. Duygularımızı yine bastırmak bizim için 2025 yılında bırakmamızı istediğim başlıklardan bir tanesi. Çünkü insanoğlu duygularını ifade eden en kıymetli <laughs> canlılardan bir tanesi. Hatta tek canlıyız ve yapay zekanın ve robotların da yapmadığı tek şey duygularını ifade etmek. O zaman bizim böyle bir güzel özelliğimiz varsa buraya sahip çıkmak, burayı gerçekten parlatmak bizi çok daha iyi hissettirecektir. Duygularımızı bastırmak, yok saymak, bunları ifade edersek kötü olacağına inanmak, bu yanlış inançları 2025'te bırakalım ve 2026'da kendimize bol bol ifade eden insanlar olalım istiyorum.
Ve 2026'da bizim için yapıcı olabilecek birkaç başlıktan da bahsetmek istiyorum. Bütün bu biraz önce bahsettiğim konu başlıklarını bırakalım 2025'te. 2026'da yeni bir sen olmak için ne yapmam gerekiyor? Öncelikle kendimize şefkat göstermemiz gerekiyor. Bu çok önemli bir şey. Öz şefkatle ilgili bir sürü iş, yani çalışma modeli var. Bunu dijital platformlardan çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Beraberinde meditasyon yapmak ve mindfulness yapmak yine kendimize nezaketli yaklaşmak için çok ama çok önemli iki tane aracımız bizim. Bunları da kullanarak hayatınızda aslında o şefkat pratiklerini kazanabilirsiniz. Deneyin, göreceksiniz çok ama çok iyi gelecek. Yani biz küçük bir çocuğa canı sıkıldığı zaman nasıl şefkatle yaklaşıyoruz, değil mi? İhtiyacı olan bir hayvana yardım ettiğimiz zaman nasıl